TÜSİAD ülkeyi bir örümcek ağı gibi saran patronlar kulübü. AKP'yi iktidara getirdiler. 23 yılda zenginliklerini katladılar. Halka ait neredeyse bütün kamu kaynaklarını el birliğiyle yağmaladılar. Hem TÜSİAD kazandı, hem AKP. Patronlar cumhuriyetin kazanımlarından kurtulmak istediler ve onu yok ettiler. Ülkeyi tarikatların eline teslim ettiler. Grevleri yasakladılar. iş yerlerini işçi mezarlığına çevirdiler. Biz göreve geldiğimizde 15 sene önce o bütün fabrikalar hep grev tehdidi altındaydı. Şimdi grev tehdidi olan yere biz o halden istifade ile anında müdahale ediyoruz. İstedikleri her kanun ya meclisten geçti ya da Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kabul edildi. Hep onlar kazandı. Bu kazançlı birliktelik sürdü, göstermelik atışmalarına rağmen sürmeye devam ediyor. Şimdilerde bu patronlar baskı rejimi kötüdür, demokrasi çok önemlidir diyerek iktidarı eleştiriyor. Sanki aralarında aşılmaz bir kavga varmış gibi. Oysa patronlar düzenlerinin sürmesini istiyorlar. Bütün dertleri bu düzenin sorunsuz bir şekilde işlemesidir. Sayın Bakanımızı Enerji Bakanlığından tanırız. Söylediğini yapan bir kişidir, gerçekleştirmiştir. Baş... İşlerin yolunda gittiğini anlamak için 23 yıllık AKP iktidarında devletin ve ülkenin bütün gücünün TÜSİAD'ın hizmetine nasıl verildiğine bakmak yeterli. Halka ait olan ülke kaynaklarının neredeyse hepsi AKP döneminde patronlara yok pahasına satıldı. TÜSİAD üyesi patronların milyarlarca lira vergi borcunu hükümet bir kalemde sildi. Devlet hazinesinden patronlara teşvikler yağdı. Tayyip Bey ne 10 milyon dolardır, ne 100 milyon dolardır, ne milyar dolardır. Be. Yetişmiş bir adam, Türkiye'yi seven bir Tayyip Bey. Lan... Yasaların geçmesinde, teşviklerin verilmesinde, grevlerin yasaklanmasında ve daha pek çok işçi düşmanı başlıkta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini namı diğer saray rejimini desteklediler. Ülkeyi çok uluslu şirketlerin ucuz iş gücü deposuna çevirdiler emperyalist ülkelere bağımlı hale getirdiler. Ülkenin tarikatlar ve cemaatler eliyle yönetilmesini desteklediler. Cumhuriyetin kazanımlarını bir bir yok ettiler. Halkın gereksinimleri patronlar için kazanç kapısına çevrildi. Tüsiyat ülkemizin ve emekçi halkın başındaki beladır. Tüsiyat ve AKP kardeştir. Hayırlı işler Tüsiyat.